Selam dostlarım. Bu videoda size iki bin yirmi iki T Y T çalışma sürecinde çözdüğüm bütün denemelerin netlerinden bahsedeceğim. Ee, hem bu sayede arkadaşlar, e, çözdüğüm kaynaklardan, e, ve kaliteli kaynaklardan, e, istediklerini seçebilirsiniz. Ayrıca, e, kaynakların da zorluk seviyesinde, e, öğrenmiş olacaksınızdır. Kolay, orta, zor şeklinde kaynakların zorluk seviyesini öğrenmiş olacaksınızdır. O yüzden, e, böyle video çekmek isterim. E, videoya başlamadan önce arkadaşlar beğenip abone olsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü e, siz beğendikçe, abone oldukça benim motivasyonum artıyor ve daha çok, e, sizlere içerik üretmek isteğim doğuyor. O yüzden beğenip abone olsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şöyle e, bu videoda sadece çözdüğüm paket denemeleri bulabildim. Tekli denemeleri şu an bulamadım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Çözdüğüm bütün tekli denemeler bu şekilde burada. Göstereyim. Burada şu an kırk bir tane deneme var. kırk bir kere maşallah diyelim. Burada kırk bir tane deneme var ama sınava gitmeden önce, e, bütün denemeleri saydığımda, e, yaklaşık seksen üç tane falan denemem vardı. E, bunların içinde özdebirler vardı. Ondan sonra Türkiye genel üç dört beş denemeleri, üç D denemeleri, e, üç dört beşin tekli birkaç tane denemesi çözmüşüm. Onlar vardı. Bir de bizim kursun, e, denemeleri vardı. Efsane yayınlarının onlar vardı ama, e, şu an burada sadece paket denemeleri var. E, bu paket denemeleri hem, e, size kolay tedarik edebilirsiniz hem de, e, dediğim gibi seviyesini ve, e, kaynakları öğrenmiş olacaksınız. O yüzden, e, şimdi videoya başlayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle e, netlerinden bahsedeceğim bu videoda. Şöyle bahsedeyim. İlk başta Hız ve Renk Yayınları'nın birinci denemesi arkadaşlar. Çözdüğüm ilk deneme buydu ve birinci denemesinde, e, yüz dört net yapmışım. yüz dört yirmi beş net yapmışım. Kolay bir denemeydi. O yüzden, e, iyi bir net çıkarmışım. İkinci denemesinde bir tık daha düşmüşüm. yüz buçuk net yapmışım bu sefer. E, şu şekilde bir de şey göstereyim arkadaşlar. Mesela, e, şuraya analizin mesela analizi yapıldı yazıyorum ben mesela. Denemeyi çözdüm. Analizi yaptıktan sonra analizi yap-, yapıldı yazıyorum. Çünkü, e, bunu yazmadığım zaman unutuyorum. Mesela bu deneme analizini yaptığım yapmamı unutuyordum. E, zaman kaybetmek için böyle bir şey kullanmıştım arkadaşlar. E, diğer üçüncü denemesinde bir tık daha zorlaşmış. E, seksen dokuz yirmi beş yapmışım. Dördüncü denemesinde şöyle bahsedeyim. E, yine Hız ve Renk Kolaydı kitabının. Dördüncü denemesinde bir tık yükselmişim. E, doksan bir yirmi beş net yapmışım. Beşinci denemesinde biraz daha düşmüşüm. Düşmüşüm iyice. seksen beş buçuk net yapmışım. Altıncı denemesinde, e, bir tık toparlamışım. doksan buçuk net yapmışım ve, e, yedinci denemesinde de bir tık daha arttırmışım ve doksan altı buçuk net yapmışım arkadaşlar. E, son denemesinde ise yine doksan altı buçuk net yapmışım. Sonraki denemesinde doksan altı doksan beş yapmışım. Bu şekilde Hız ve Rengin, e, seviyeleri bu şekilde arkadaşlar. İlk çözdüğüm kaynak olduğu için bir tık netler düşük. O yüzden bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz. E, şöyle bir tane bilgisayar tek denemesini çözmüşüm. E, bunda doksan dokuz buçuk net yapmışım arkadaşlar. Şöyle arkasına yazmışım. doksan dokuz buçuk net yapmışım. Bilgisayarın tek denemesinde bu. E, A Y T beş artı bir kitabından sanırım. Evet, beş artı bir kitabından bir deneme. Gelen bilgisayarın, e, kontrol denemesine. Birinci denemesinde yüz bir yetmiş beş net yapmışım arkadaşlar.
İkinci denemesinde yüz beş yirmi beş net yapmışım. Üçüncü denemesinde bir tık düşmüşüm. doksan yedi yetmiş beş net yapmışım bunda. Dördüncü denemesinde bir tık arttırmışım ama yine çok istediğim gibi olmamış. O yüzden ağlayan surat koymuşum ve yüz buçuk net yapmışım. Ee, beşinci denemesinde yüz bir yirmi beş net yapmışım. Altıncı denemesinde şöyle bahsedeyim. Üzerine not düşmüşüm. Yılın son denemesi sosyal hariç iyi yazmışım. Ee, bunu e, otuz Aralık'ta çözmüşüm. iki bin yirmide çözdüm. Son sınav diyebilirim. Üzerine not düşmüşüm. Son sınav buymuş. E, bunlara doksan beş net yapmışım. Biraz düşmüş ama yine de çok da kötü değil. E, son denemesinde de bilgi sarmalının seksen dokuz yetmiş beş net yapmışım. Bunda bir tık daha düşmüşüm. Kötü yapmışım yani. E, yine bunun seviyesinde e, bilgi sarmalına göre biraz şeye göre kıyaslayabilirsiniz netlerinden. Sonra Hız ve Renk Yayınları'nın kondisyon bakalım. Birinci denemesinde doksan üç yirmi beş net yapmışım arkadaşlar. İkinci denemesinde netimi yazmamış mıyım? Şuraya yazmış olmam lazım. İkinci denemesinde yüz bir buçuk net yapmışım arkadaşlar. Kondisyonun. Üçüncü denemesinde yüz iki yetmiş beş net yapmışım kondisyonun. Dördüncü denemesinde doksan beş buçuk. Beşinci denemesinde de yüz bir yetmiş beş net yapmışım. Altıncı ve son denemesinde de doksan üç net yapmışım arkadaşlar. Bu e, kondisyon altı denemelik serisinde ortalama olarak doksan sekiz kırk beş net yapmışım. Yani ortalama tüm kitabın ortalaması doksan sekiz kırk beş. doksan sekiz buçuk diyebilirsiniz. Yine bir tık daha çok da zor olmadığını görebilirsiniz bu şekilde. doksan sekiz kırk beş ortalama. E, gelen rasyonel yayınlarının şöyle e, denemelerine. Birinci denemesinde e, doksan beş net yapmışım. Bunu da e, bilgi sarmadan sonra çözmüşüm sanırım. Ve karışık da gidiyor olabilir. E, Şubat Ocağın sekizinde çözmüşüm bu denemeyi. İkinci denemesinde bir tık daha iyi yapmışım ve yüz yirmi beş net yapmışım. Ve bunu da yine Ocak on dörtte çözmüşüm. altı gün, beş gün veya dört gün arayla çözüyorum denemelerimi zaten. Üçüncü denemesinde, denemesinde e, bir tık düşmüşüm ve e, doksan beş yetmiş beş net yapmışım. Bunu da Şubat'ın dördünde yapmışım. Yani bu ikisinin arasında bayağı bir e, on sekiz hatta yirmi günlük bir fark var. O arada başka deneme çözmüşüm muhtemelen ve e, bunda doksan beş net yapmışım. Biraz düşmüşüm. E, araya biraz fazla zaman girdiği için. E, dördüncü denemesinde doksan altı buçuk. Beşinci denemesinde e, yüz beş yüz beş net yapmışım sanırım. Pardon. E, yüz net yapmışım. Tam yüz net yapmışım. Bunda e, Mart'ın yirmi üçünde çözmüşüm. Yani uzun bir süre gelmişim bu kitabı. Hatırlıyorum zaten. Mart'ın yirmi üçünde çözmüşüm. Ocak'ta başlayıp Mart'ta bitirmişim. Bayağı istikrarlıymışım. E, dördüncü, altıncı denemesinde pardon da e, son denemesinde de e, doksan dokuz yirmi beş net yapmışım ve e, bu rasyonel yayınlarının e, Deneme setinde de arkadaş ortalama olarak altı deneme ortalamasında doksan yedi nokta sekiz net yapmışım. Yani, e, bir tık daha kondisyondan zor olduğunu söyleyebilirim. Onda, e, doksan sekiz kırk beşti, bunda doksan yedi nokta sekiz. Sonra gelelim benim en düşük netleri yaptığım yayına. E, Krallar Karması. En çok zorlandığım yayın buydu. E, içindeki birinci denemesinde Ultibest yayınlarında seksen üç net. Bilgi Sarmal'ın denemesinde doksan yedi yetmiş beş net. Çap'ın denemesinde seksen sekiz buçuk net. Hız ve Rengin denemesinde yüz bir buçuk net. Yeni aralarındaki hız ve rengin seviyesini bir de görebilirsiniz. E, seksen sekiz, seksen sekiz, seksenlerden yüz bire çıkmışım bir anda. Merkez yayınların denemesinde yüz beş buçuk net yapmışım. Bu da biraz daha kolay olduğunu gö-, gösteriyor bize. P E S yayınlarının denemesinde ne kadar yapmışım? doksan dört yirmi beş net yapmışım P E S'te. E, V A F yayınlarında, Çap'ın yine V A F'ında seksen dokuz yirmi beş net yapmışım bunda da. E, son denemesinde sanırım evet, e, Yayın Denizi Pro'dan da doksan dört net yapmışım arkadaşlar. Gelelim son çözdüğüm son sete üç D'ye. Şöyle göstereyim. Birinci denemesinde yüz iki yirmi beş net. Pardon, yüz iki yetmiş beş net. İkinci denemesinde yüz dört yirmi beş net. Bunda Mayıs'ın birinde çözmüşüm. Mayıs gibi çözmüşüm üç D'yi. Yine Mayıs'ta çözmüşüm bunda doksan iki net. Üçüncü denemesinde. Dördüncü denemesinde bayağı zorlanmışım ve çok güzel bir denemeydi ama net kötü yazmışım. E, üzerine de bayağı zorlandım yazmışım. E, Mayıs'ın on beşinde çözmüşüm. Şöyle göstereyim size. üç D'nin çok zorlanmışım. Öyle yazmışım üzerine. Evet, matematikte bayağı düşmüş. yirmi beş net yapmışım matematikte. seksen iki net yapmışım toplamda da. E, beşinci ve son denemesinde de doksan altı yetmiş beş ile, e, iyi bir net yapmışım arkadaşlar. E, denemeyi de böyle bitirmişim. Mayıs'ın on yedisinde e, üç D'de bitirmişim. E, burada olmayan birkaç tane kaydet, kaydettiğim bir tane birkaç tane var. Onlara bahsedeyim. E, iki bin yirmide Kasım'ın on altısında arkadaşlar Parafya'ndan bir tane denemesi çözmüşüm. Onda, e, tam doksan net yapmışım. Sonra Özdebir'in birincisinde, birinci Özdebir'de, e, seksen dört yetmiş beş net yapmışım. E, sonra üç D'nin iki bin yirmi birdeki, e, Türkiye genel denemesinde seksen beş net yapmışım üç D'de. Sonra üç D'nin yine iki bin yirmideki, iki bin yirmi ikideki Türkiye genel denemesinde dokuz, e, seksen, pardon, yetmiş dokuz elli yani seksen net yapmışım diyebiliriz. Özdebir ikide yüz, yüz buçuk net yapmışım. Ee, yine çözdüğümüz bizim kursa çözdüğümüz denemeler ve aç yayınları, onlardan birkaç tane kaydetmişim. Mesela onun bir tanesi doksan beş net yapmışım gibi. Yine kursa bir deneme yapmışım. Onda doksan altı yirmi beş net yapmışım.
O şekilde arkadaşlar. E, netlerimden bahsedeyim. üç dört beşin Türkiye genel denemesinin bir tanesinde de doksan net yapmışım arkadaşlar. O şekilde göstereyim. E, dediğim gibi tüm T Y T netlerim bu şekilde arkadaşlar. Ortalama yani doksan yüz arasında gidip geliyordum. E, bir tık daha yüzün üstüne çıkarmaya başlamıştım. Sınavda da yüz bir net yapmıştım. T Y T'de. E, M S S'de doksan dokuz net yapmıştım arkadaşlar. Dediğim gibi tüm netlerim bu şekilde. E, netlerim bu şekilde denemenin seviyesini e, bir görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden e, iyi bir video olduğunu düşünüyorum. E, beğenip abone olsanız gerçekten çok sevinirim. E, T Y T hakkında efsane bir taktiğim var arkadaşlar ve e, deneme analizi nasıl yapılır onun hakkında da bir video gelecek. E, beğenip abone olsanız gerçekten çok sevinirim. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.